Evet arkadaşlar, görüldüğü üzere bağlantımızı yaptık. Şöyle kablolar üzerinde artı ve eksi kablolarımız var. Şöyle bağlantıyı yaptık. Kahverengi artı yaptık. Maviyi eksi yaptık. Buradan basit bir kabloyla içeriye aldık şöyle. İçeriye aldık. İki tane akümüz mevcut. Akü kontrol cihazı. İki akü var. Şu an full dolu. Bir de 600 wattlık şöyle invertörümüz hazır. Montajını yaptık. Sadece akülerden invertöre bağlantımız kaldı. Artı olarak diğer yedek akülerimiz de mevcut. Bunlar kullanılmış akü ama daha hala <clears throat> randıman veriyor. Şöyle görüldüğü üzere 12 volt 24 amper elektrikli bisiklet aküsü. Ama biz bunu neyde? Solarda da kullanabiliyoruz. Solarda kullandık, değerlendirdik. Şöyle. Bu da kamplarda falan kullanmak için küçük bir paneli var. Şöyle görüldüğü gibi 20 wattlık bir paneli var. Panel girişi, 12 volt çıkışı var. İki tane ampul çalıştırma özelliği var. Şöyle taşınabilir şekilde. Evet arkadaşlar, şöyle hazırladık. Çok basit bir kurulumu var. Seri bir bağlantı yaptık. Şöyle artıya eksiye bağladık. Şöyle görüldüğü gibi. Şuradan da eksi ve artı çıkışlardan burada akü kontrol cihazımıza bağlantıyı yaptık. İki kablomuz solardan gelen kablomuz, panelden gelen iki tanesi aküden gelen kablomuz. Şöyle iki tanesi de ampul falan yakmak için. Şöyle invertörümüz hazır. Montajını yaptık.